Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti. Aa, o da kim? Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz.
Çadırlar elimizde, çantamız sırtımızda. Biz gideriz kamp kurmaya ormana. Kamp ateşini yaktık, çadırlarımızı kurduk. Başladık gözlem yapmaya ormanda. <laughs> Nasıl da korkuttum seni. Aslan kaç, para para bom. Aslan kaç, para para bom.
He, sanki sen korkmadın da.
Ama bir aslan sesi duydum ben sanki.
<laughs> O bendim bir kere. Demek ki çok benzetmişim. Nasıl da aslan sandın ama. <laughs>
Selamünaleyküm çocuklar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Çocuklar, bir aslan sesi duydum sanki. Sanırım hayvanat bahçesinden bir aslan kaçmış.
Ne? Aslan mı? Ah!
Aa, ay, bizim kampta oynadığımız oyun gerçek mi oldu yoksa?
Yok yok çocuklar. Mimcim çıkabilirsin. Şaka yaptım. Sesinizi duydum, öyle bir şaka yapmak istedim.
<laughs>
Korkmayın.
Korkmadım ki.
Tabii tabii. Masanın altına giren kimdi o zaman?
<clears throat> Ben sadece ayakkabılarımı bağlayacaktım.
Aslan kaç, para para pom. Aslan kaç, para para pom.
Benim adım Korkusuz Mim. Ben hiçbir şeyden korkmam bir kere. Hem ülkemizde zaten aslan da yaşamıyormuş ki.
Ben hayvanat bahçesine gittiğimde bir aslan gördüm. Belki oradan kaçmıştır.
İlahi çocuklar, nereden geldi böyle aslan taklidi yapmak aklınıza?
Hafta sonu ailemizle kış kampına gittik.
Ay ben de çok severim kampları. Özellikle kış kampı muhteşemdir gerçekten.
Ama Elif ormanda aslan yaşıyor zannedip çok korktu.
Ha. Hadi canım, gördük kimin korktuğunu, tamam mı?
Sonra da aslanları kovaladık. Aslan kaç, para para bom. Aslan kaç, para para bom.
Kamp çok eğlenceliydi ya. Keşke sen de gelseydin Sümeyye abla.
Demek öyle. İnşallah bir dahaki sefere ben de gelirim. Anlatın bakalım neler yaptınız kampta?
Teleskopla yıldızları inceledik.
Ya.
Gökyüzünde o kadar çok yıldız vardı ki anlatamam. Hepsi de parıl parıl parlıyordu.
Of Mim, bırakmadın ki bir anlatayım.
Tamam tamam sustum. Yıldızlar amma da çoktu. O kadar çoktu ki.
Peki yıldızlar sayılır mı sizce çocuklar?
<laughs> Aslında denedik.
Hı.
905 milyon 300'e kadar saydık ama sonrasını hatırlamıyorum.
Nasıl yani?
<laughs> Uyudu da ondan hatırlamıyor. <laughs>
Ben de rüyamda saymaya devam ettim.
Sümeyye abla bak sana yıldızların fotoğrafını getirdik.
Aa çocuklar, gökyüzünde ne kadar da çok yıldız varmış öyle. Kum taneleri gibi görünüyorlar değil mi?
Evet.
Evet.
Ay çocuklar, acaba gökyüzünde bu yıldızlar nasıl duruyor? Acaba onları askıyla havada tutan bir askı mı var?
Askı görmedik biz. Gerçekten ip de görmedik. Üzerimize düşmeden öylece nasıl duruyorlar anlamadım zaten.
Ben bir defa yıldız kayarken gördüm. Yakalamak için koştum, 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 koştum. Ama yetişemedim.
Peki bir sorum daha var. Sizce yıldızlar yağmur gibi üzerimize yağsaydı ne olurdu?
<laughs> Akşam hava durumunu anlatırken haber verirlerdi.
Değerli izleyicilerimiz, yarın tüm Türkiye'de yıldız yağmuru olacak. Şemsiyesiz çıkmayın. <laughs>
<laughs> Sabah kalkınca da orman keşfine çıktık işte.
Ben büyütecimi aldım.
Ben de fotoğraf makinemi.
Küçük böcekler gördük.
Güzel.
Bak işte bu tesbih böceği.
Aa. Ay çocuklar, bir sürü böcek çeşidi var değil mi? Ve hepsi aynı ormanda yaşıyorlar.
Evet, evet ya.
Evet.
Elif'in babası dedi ki başka ormanlarda yaşayan çok farklı böcekler de varmış.
Hı.
Uğur böceği ve Yusufçuk da gördük.
Hmm.
Bak bak bak, resimleri burada işte. Çok güzel.
Ya solucan da gördük işte.
Aa ama nasıl olur? Solucanlar yağmurdan sonra çıkar toprağın üstüne.
Elif, hep Elif. Toprağı kazıp onların çıkmasına yardım etti.
Hiç rahatsız etmedim ama. Hiç rahatsız etmedim. Gerçekten solucan toprağa hava aldırmak için çıktı bir kere.
Peki bir sorum daha var o zaman. Sizce solucanlar toprağın havaya ihtiyacı olduğunu nereden biliyorlar?
Ben de bir karıncayı büyüteçle takip ettim ve yuvasına gittim.
Hmm.
Yuvanın olduğu yerde küçük bir tepecik oluşmuştu.
Bir belgeselde görmüştüm. Karıncaların yuvaları labirent gibi. Çok karışık. Sizce yuvalarını, evlerini nasıl buluyorlar o kadar karışık yollarda?
İşte bakın burada da karınca yuvalarının Girişi var.
Evet.
Onların da mı fotoğrafını çektin Elif? Her şeyin de fotoğrafını çekmişsin yahu.
Tabii, ne sandın?
Sonra da babam beni kocaman bir ağaca çıkardı. Çınar ağacıymış.
Hmm.
Çınar çok uzun yıllar yaşıyormuş. Büyütecimle yeni çıkan, yeni büyüyen yaprakları inceledim.
Yapraklar yeşermeye başlamıştı.
Hı hı.
Hmm. Peki sizce baharın geldiğini ağaçlara kim haber veriyor çocuklar?
Kuşlar haber veriyordur bence.
Bence güneş. Güneş her yeri ısıtıp hadi uyanın artık bahar geliyor demiştir.
Hmm.
<laughs> Uyanmazsa uyarmatik mi gelir yoksa?
<laughs> Yok, uyandırmatik gelir. <laughs>
<laughs>
Çocuklar peki kampta gördüğünüz bitkilerin de fotoğraflarını çektiniz mi?
Evet, Elif onların da fotoğrafını çekti.
Hı hı.
Onların da her şeyini çekti.
Evet, çok çeşitli bitki fotoğrafları çektim. Tam koleksiyonuma göre.
Ha, bu arada bazı bitkiler yeniyor, bazıları yenmiyor.
Bakın, şu kuzu kulağı yeniyor ama çok ekşi, limon gibi.
<laughs>
Bunlar da sarmaşık ve baldıran otuymuş ve yenmiyormuş.
Evet.
Hı hı.
Demek öyle. Yenen ve yenmeyen bitkiler hepsi aynı toprakta yaşıyor ama tatları ayrı ayrı. Çok farklı değil mi?
Evet.
Çok ilginç gerçekten.
Aynen öyle. Çocuklar bakın aklıma ne geldi. Yazın Antalya'ya gitmiştim. Denize daldığımda çok güzel fotoğraflar çektim. Size onları da göstereyim ister misiniz?
Vay.
Gerçekten denize mi daldın Sümeyye abla?
Hı hı. Hemen getiriyorum.
Köpek balığı gördün mü?
<laughs>
Ya da balina gördün mü Sümeyye abla?
Çocuklar onlar okyanusta yaşıyorlar. Ama neler gördüm biliyor musunuz?
Ne?
Karetta karettalar gördüm.
Hı hı.
Mercan kayalıkları gördüm. Su bitkileri gördüm. Çok güzellerdi.
Aa, tam belgeseldekiler gibi.
Hı hı.
Bakayım, bakayım.
Bak,
Ah, çok güzel.
evet.
Rengarenk.
Çocuklar şaştım kaldım doğrusu bu kadar bitkinin suda yaşadığına.
Büyüdüğümde koleksiyonum için onların da fotoğraflarını çekeceğim.
Ah, sonunda sana bir gerçek tasarlayacağım Elif.
Nasıl yani? Ne işe yarayacak ki?
Yeni bir icat geliyor galiba.
Şöyle, gözlük şeklinde olacak ve baktığın her şeyin fotoğrafını çeken bir icat olacak bu.
Hı. Hmm,
Böylece hiç durmadan fotoğraf çekebilirsin.
Çok güzel bir icat olur. Tam bana göre. <laughs>
Suda yaşayan bitkiler, toprakta yaşayan bitkiler, yenilen yenilmeyen bitkiler. Ne kadar çok şey var dünyamızda. Bunlar nasıl oluşmuş?
aynen öyle.
Hayvanları unutmamayayım.
Çocuklar.
Öyle çok, öyle çok ki babamın kitaplarında bile hepsi yokmuş.
Hmm.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Babanın kitaplarında bütün hayvanlar var zannediyordum ben.
Çocuklar, Halik olan Allah'ımız o kadar çok şey yaratmış ki saysak saymakla bitiremeyiz, yazsak kitaplara sığdıramayız.
Vay canına.
Halik ne demek Sümeyye abla?
Her şeyi yaratan demektir. Rabbimiz bizler için, bizleri çok sevdiği için birçok şey yaratmış çocuklar. Evet.
Denizi?
Denizi, okyanusu, içindeki canlıları,
Aa, gökyüzünü?
masmavi gökyüzünü, güneşi, ayı, yıldızları, uzayı.
Peki Satürn'ün halkalarını?
Evet, Satürn'ün halkalarını, en büyük gezegenimiz Jüpiter'i ve daha ismini bilemediklerimizi bile.
Allah bizi ne kadar çok seviyor değil mi?
Biz de Allah'ı çok seviyoruz.
Evet çocuklar, bu kadar çok nimeti yaratan Rabbimize bizlerin de teşekkür etmesi gerekir, öyle değil mi?
Ailem ve dostumu, sevdiğim hayvanları, rengarenk bitkileri sen yarattın Allah'ım. Kocaman denizleri, yüksek ulu dağları, düşmeyen bulutları sen yarattın Allah'ım.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi gerçekten.
İçimden geldi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Rabbimizin Halik ismini çok güzel bir anlatan bir şarkı oldu Mimcim. Ağzına sağlık, teşekkürler.
Rica ederim.
Çocuklar, şimdi bizden bir şarkı dinleyin. Sonra da Ali abla ve Ebabil'i izleyin. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Günaydın, sabah oldu. Bak güneş çoktan doğdu. Güne başlamak için haydi hemen koş banyoya. Temiz olalım temiz, ellerimiz tertemiz. Temiz olalım temiz, her yerimiz tertemiz. Temiz olalım temiz, ellerimiz tertemiz. Temiz olalım temiz, her yerimiz tertemiz. Durma koş sen de zıpla, saklambaç ebe oyun oyna. Oyun bitince ama haydi hemen koş banyoya. Temiz olalım temiz, ellerimiz tertemiz. Temiz olalım temiz, her yerimiz tertemiz. Temiz olalım temiz, ellerimiz tertemiz. Temiz olalım temiz, her yerimiz tertemiz. Bir elmanın yarısı bazen olur daha azı. Hiç üzülme bu az diye. Paylaşmak güzel hediye. Bir elmanın yarısı bazen olur daha azı. Hiç üzülme bu az diye. Paylaşmak güzel hediye. Paylaşırsan çoğalır, kalbe sevgi yayılır. Yüzler güler, Birlikte kardeşiz biz, el ele. Paylaşırsan çoğalır, kalbi sevgi yayılır. Yüzler güler birlikte, kardeşiz biz, el ele. Bir küçücük oyuncak, sevgi dolu bir kucak. Hiç üzülme bu az diye, paylaşmak güzel hediye. Bir küçücük oyuncak, sevgi dolu bir kucak. Hiç üzülme bu az diye, paylaşmak güzel hediye. Paylaşırsan çoğalır, kalbi sevgi yayılır. Yüzler güler birlikte, kardeşiz biz, el ele. Paylaşırsan çoğalır, kalbi sevgi yayılır. Yüzler güler birlikte, kardeşiz biz, el ele.
Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Bugün bizim için çok özel bir gün. Çünkü Ebabil bütün Kur'an harflerini bitirdi ve güzel bir sürprizi hak etti. Ben de ona en sevdiği meyvelerden güzel bir ikramlık hazırladım ve en çok sevdiği oyuncaklar olan bloklardan aldım. Ama tabii dediğim gibi bu bir sürpriz. Siz de söylemeyin, olur mu? Şimdi ben bunları şuraya kaldırıyorum. Ebabil de zaten gelmek üzeredir.
Ah bu rüzgar, ah bu rüzgar. Her şeyi mahvetti. O kadar da emek vermiştim. Günlerdir bu anı bekliyordum ben. Üf.
Hoş geldin Ebabil.
Hiç hoş bulmadım Ali abla, hiç hoş bulmadım.
Ah, ne oldu Ebabil?
Şuna baksana ne hale geldi, ne olacak rüzgarın yüzünden. Gerçi benim suçum da var. Annem hep söyler, rüzgara karşı uçma. Ama ne yapayım? Rüzgara karşı uçmayı çok seviyorum.
Hmm.
Ona ne kadar güçlü olduğumu göstermek istedim.
Sonra?
Günlerdir hazırladığım harf koleksiyonumu aldım. Sana göstereyim diye kanatlarımı açtım. Rüzgara doğru uçmaya başladım. Uçtum, uçtum, uçtum. Bir rüzgar esti. Bütün harf koleksiyonum dağıldı, mahvoldu.
Ay tamam Ebabil, üzülme, hallederiz. Gel bakalım.
Ama Ali abla, ben sana sürpriz yapacaktım.
Ebabil yine de sürpriz oldu. Hiç beklemiyordum koleksiyonunu getirmeni. Gel bakalım birlikte bakalım şu koleksiyonuna.
Hepsi yere düştü. Tek tek topladım. Ama inşallah eksik yoktur içinde.
İnşallah yoktur Ebabil. Dur bakalım şöyle bir kontrol edelim o zaman birlikte. Bunlar düşen yapraklar herhalde, değil mi?
Evet, bunlar düşen harfler.
Şöyle en başından itibaren bakalım ne kadar da güzel olmuş. Demek ki koleksiyonunu bitirdin.
Ne sandın Ali abla? Her gün harfimizle tanıştıktan sonra ben eve giderken ormana uğruyordum. Sonra bir yaprak bulup harfimiz üzerine yazıyordum. Ve bu koleksiyonu hazırladım.
Ay.
Bir de yere düşmeseydi daha iyi olacaktı ama işte hep şu rüzgarın yüzünden.
Evet.
Üf!
Olsun Ebabil, gel hallederiz. Ben de açıkçası çok merak ediyordum koleksiyonun bitmiş halini. İyi oldu getirdiğin, bana da sürpriz oldu. Gel bakalım şöyle birlikte.
Tamam.
İlk harfimiz Elif harfi burada. Düşmemiş Ebabil.
Evet, burada Elif harfi.
Devam edelim.
Bak B harfi de burada.
Evet, B harfimiz de burada.
T de burada.
T de buradaymış. Güzel. Devam edelim. Aa, Ebabil, T'den sonra gelen harfimiz yok.
Aa, aa şey hangisiydi?
Hangisiydi acaba?
S harfiydi değil mi? S harfiydi. Evet, S harfiydi.
Peltek olacaktı ama.
Aa evet, peltekti. S harfiydi.
F harfi. Hangisi F acaba Ebabil?
Şey hangisiydi acaba S harfi? Arkadaşlar hangisiydi S harfi? Ha ha doğru söylüyorsunuz. Tabii canım, 3 noktası olan S harfi işte bu.
Şu değil mi?
Evet.
Evet, doğru. O zaman S harfimizi de koleksiyonumuzdaki yerine koyalım.
Tamam.
Tamam.
Harika oldu.
Devam ediyoruz Ebabil. Cim harfi burada.
Cim harfi burada.
H harfi burada.
H burada.
H burada.
H burada.
Del harfimiz burada.
Evet, dal harfi de burada ama
Ebabil, del harfinden sonra gelen harfimiz yok.
aa, hangi harfti?
Hangisiydi bu?
Ali abla biraz ipucu verir misin?
Peltek bir harf.
Peltek bir harf mi? Başka ipucu var mı?
Noktası var.
Ama Ali abla buradaki iki harfte peltek ve noktası var.
Sen de haklısın Ebabil. Aferin sana. Yanıltamadım.
Dur, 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 buldum. Ben yine yardım isterim.
İste bakalım.
Arkadaşlar hangi harfimiz eksik? Ha, tamam, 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 tamam. Bulduk.
Hangisiymiş?
Zel harfi.
Evet, dal harfine benzeyen zel harfi. Onu da yerine koyuyoruz.
Evet. Yerine koyduk onu da.
Ve koleksiyonumuzu kontrol etmeye devam ediyoruz Ebabil.
Tamam Ali abla.
Ra harfi burada.
Ra burada.
Z burada.
Z burada.
Neydi bu?
Sin burada.
Sin harfi burada.
Şin harfimiz de burada.
Evet. Sad harfi de burada.
Saat harfimiz de burada.
Zad harfi de burada.
Evet.
Ne güzel olmuş renkleri Ebabil.
Evet, özellikle seçtim Ali abla, böyle renkli renkli seçtim.
Evet. Ebabil, bu harfimiz neydi? Hatırla.
Bu harfimiz de T harfi.
Da. Kalın.
Da harfi.
Aha, kalın da harfi.
Tamam. Da harfi.
Evet. Ebabil.
Da harfimiz de burada.
Ondan sonra gelen harfimiz yok.
Ha. Ondan sonra gelen harfimiz de sanırım burada kalan tek harfimiz.
Evet Ebabil, işte onu da yerine koyduk mu? Sanırım koleksiyonun tamamlanmış olacak.
Evet.
Bu da Va harfi.
Evet. Evet.
Ta, Va.
Va.
Ebabil, bundan sonrasını da bir kontrol edelim istersen. Eksik olmasın.
Kontrol edelim.
Belki.
Tamam Ali abla.
Tamam. Bakalım. Ayn harfi,
Burada.
Gayn harfi,
Burada.
F harfi.
Burada.
Ebabil, bu neydi? Kaf harfi,
Burada.
Kaf harfi.
Burada.
Ebabil, bundan sonrakileri de sen oku istersen.
Burada.
Aa, Ebabil.
Burada.
Ebabil, iyi misin?
Burada.
Ebabil, ne oldu sana?
Burada.
Ebabil, kendine gel.
Burada.
Ebabil, Ebabil. Burada mısın?
Ali abla şarkı söylüyor gibi mi yaptın?
Ebabil, seni kendine getirmek için ne yapacağımı bilemedim. Şarkı söyleyeyim dedim.
Tamam, bir gün şarkı söyleyelim mi Ali abla?
İşe yaradı. <laughs> Tamam Ebabil, hadi gel. Ne yapıyorduk?
Tamam.
Devam ediyorduk. Bundan sonraki harflerimizi sen okuyacaktın.
Ben mi okuyacağım?
Hı hı.
Tamam.
Haydi bakalım.
Kef harfi burada.
Evet.
O, L, O, Lam harfi.
Evet, lam harfi buradaymış.
Evet. Evet. O da benim canım arkadaşım Mim, Mim'in isminde Mim harfi.
Evet, mimin adaşı olan harfimiz mim harfi.
Evet. Evet. Aa, Nun harfi, hatırlıyor musun? Bizi ziyarete gelmişti, ne güzeldi değil mi Ali abla?
Evet ya, çok şaşırtmıştı bizi nun harfi gerçekten.
Evet. Hı hı.
Devam edelim.
Aa, bu H harfi. Bunu ormandaki en güzel yapraklardan birisinden seçtim Ali abla. Bak yaprak çok güzel değil mi?
Aa, özel bir yaprak değil mi?
Evet.
Hakikaten de rengi çok güzelmiş.
Evet.
Ortasında da çizgisi var.
Evet.
Bu neydi Ebabil?
O harika bir harf Ali abla.
Evet.
Söylerken herkes harika diyor ona.
Öyle mi?
Evet, çünkü o wow harfi.
Evet.
<laughs> Evet, evet.
Vav harfimiz de burada. Son harfimiz.
Ha. Bu da cevizleri yemiştik, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, hatırlıyorum Ebabil.
İşte Y harfi.
Evet, akarsuya benzeyen ama iki tane noktası başta ve ortadaki şeklinde ortaya çıkan harfimiz.
Evet. Evet, noktalarını saklayan harfimiz.
Evet Ebabil.
İşte koleksiyonun tamam. Eksilmemiş Ebabil, toplamışsın düşen bütün yaprakları.
Evet, harika oldu.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Belki arkadaşlarımız da benden ilham alıp istedikleri gibi bir koleksiyon yapabilirler, değil mi Ali abla?
Evet Ebabil, çok iyi fikir olur bu arkadaşlarımız için.
Arkadaşlar yapacağınız harf koleksiyonunu ben de çok merak ediyorum. Eminim çok güzel olacaktır. Ama benden size tavsiye, şu rüzgara dikkat edin, oldu mu? Yapraklar bir anda uçuş veriyor. Nerede kalmıştık Ali abla?
Ebabil, ben seni tebrik ediyorum. Tüm harfleri bitirdik, tekrar kontrol ettik.
O zaman ben bir şarkı söyleyeyim mi?
Hadi söyle bakalım.
Tamam. Ebabil, Ebabil, Ebabil benim adım. Uçar kaçar oynarım. Hayal kurmayı sever. Maceraya bayılırım. Elif ba öğrenmek için her gün buraya uğrarım.
Ebabil, şimdi iyi bak.
Efendim? Ne oldu?
Benim de sana bir sürprizim var.
Ah! Sürpriz mi?
Sürpriz!
Ah ne? Ne? Aa, Ali abla, Ali abla, benim en sevdiğim meyveler değil mi onlar?
Evet Ebabil, Kur'an harflerinin hepsini bitirdiğin için ben de sana en sevdiğin meyvelerden güzel bir ikramlık hazırladım.
Aa, aa çok güzel yapmışsın. Çok sevindim, çok sevindim Ali abla. Harika olmuş bu. <laughs> Çok mutlu oldum.
Bitmedi Ebabil. Ayrıca en sevdiğin oyuncak bloklardan aldım sana.
Ne? Ha. Aa, Ali abla, bu ne güzel sürprizler üst üste böyle. Ay harika. Aa, bu Gülkuş bunlara bayılacak. Ya, evet evet, ben bunlardan çok güzel oyun oynarım.
Beraber oynarsınız gidince.
Gülkuş da oynar, beraber oynarız onunla. Çok teşekkür ederim Ali abla. Çok zahmet etmişsin.
Rica ederim Ebabil. Estağfirullah. Bitmedi.
Hı, bitmedi mi? Ay bayılacağım şimdi.
Evet. Bak, bir de rozet hazırladım sana.
Aa,
Şimdi sana bir de rozet takacağım.
rozetin üzerinde ne yazıyor Ali abla?
Şöyle, Ebabil Kur'an harflerini bitirdi yazıyor.
Bitirdi tabii. Ebabil, Ebabil, Ebabil benim adım. Uçar koşar oynarım. Harflerimi bitiririm. Ha, taksana Ali abla, taksana hadi.
Hadi gel takalım bakalım.
Tak.
Vay, çok yakıştı Ebabil. Şöyle şalına takalım.
Çok güzel oldu değil mi?
Çok güzel oldu.
Şöyle.
Tebrik ediyorum.
Bir de şöyle bak.
Çok güzel oldu.
Şöyle bak.
Çok yakıştı.
Harika oldu.
Tebrik ederim tekrardan Ebabil.
Çok mutlu oldum Ali abla. Ne güzel sürprizler yapmışsın bana.
Rica ederim Ebabil, hak ettin hepsini.
Aha. Aha.
Çocuklar, sizler de bizi izlediğinize göre siz de Kur'an-ı Kerim harflerinin hepsini tanıdınız demektir.
Hı hı.
Sizleri de tebrik ediyorum. Bundan sonra artık bu harfleri tekrar ederek önce kelimeleri, sonra da Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlayacağız. O yüzden bizi izlemeye devam edin ve hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Ebabil, Ebabil, Ebabil benim adım.
Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya Hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti. Aa, o da kim? Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz. <laughs>